En komik hangisi? En mızmız hangisi?
Tamam, kaldır.
En sessiz hangisi? En yaramaz hangisi?
Allah!
Ama Asaf'ı koymamışız içine.
Ama Mina, Mina ben bastırırsam eğil, tamam mı?
Asaf'ı en son üstüne.
En çalışkan hangisi?
Uğra sen <laughs> resmen boğacak.
En geç uyuyan hangisi?
Uğra bir daha yaparsan seni çıkartacağım.
En deli yatan hangisi?
Bu benim.
Dün gördüm Elif'i.
En dağınık hangisi? En sinirlisi hangisi?
Oo.
En inatçı hangisi?
Uğra.
En çok sevdiğin hangisi?
Hepiniz. Mina sen hiç koymadın.
En akıllısı hangisi?
Hepiniz, hepiniz. Girin.
En çok kim yemek yiyor? <laughs> Hiçbiri.
Hiçbiri. Pas.
Kimin tarzı güzel? Bu kadar.
Bitti mi? on beş soru hazırladıydık.